Hasret ektik topraklara, sevgi döktük yapraklara, kuş uçurduk doruklara, yol vermedik Nemrutlara. İmanımız var, yüreğimiz var, bileğimiz var, önderimiz var. İmanımız var, yüreğimiz var, bileğimiz var, önderimiz var. Bedir'de savaşan biz idik, Uhud'da coşanlar bizdik. Zalimi deviren biz idik, adaleti kuran bizdik. İmanımız var, yüreğimiz var, bileğimiz var, önderimiz var.